Evet Kerem, 500 bin lira değerindeki 11. soru geliyor.
Gelsin bakalım.
Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday ve Oktay Rifat'ın birlikte öğrenim gördüğü Ankara Erkek Lisesi'ndeki ilk yıllarında edebiyat öğretmenleri kim olmuştur? Soruyu tekrarlıyorum.
Gerek yok, anladım.
Yok mu gerek peki? A. Yahya Kemal Beyatlı, B. Ahmet Haşim, C. Necip Fazıl Kısakürek, D. Ahmet Hamdi Tanpınar.
Şimdi ben sayısalcıyım.
Orhan Veli, Melih Cevdet, Oktay Rifat.
Beş hececiler, tamam, onu hatırlıyorum. Öyle bir şeydi galiba. Çok kitap okurum aslında, yani çok fazla kitap okurum. Yani Ahmet Hamdi Tanpınar'ın birkaç kitabını okumuştum. Güzel kitaplardı. Huzur falan severim. Saatleri Ayarlama Enstitüsü de güzel kitap.
Garip akımı temsilcileri bunlar Kerem.
Ah, yaş olarak düşünürsem diyeceğim, oradan da çok ilerleyemeyebilirim. Çünkü ya şıkların yaşlarını aşağı yukarı tahmin edebiliyorum. Ama ya bence Yahya Kemal değil. Bence
Yahya Kemal Beyatlı, Ahmet Haşim, Necip Fazıl Kısakürek, Ahmet Hamdi Tanpınar.
ben Necip Fazıl Kısakürek'in de olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yani Yahya Kemal Nazım Hikmet'in öğretmeniydi galiba ve Necip Fazıl'la da aynı jenerasyon Nazım Hikmet. O yüzden ben yani Necip Fazıl'ın olduğunu düşünmüyorum. Yahya Kemal de galiba İstanbul'da yaşıyordu. Çünkü ya çok şey olacak ama mantıklı bir mantık yürütme olmayacak ama Nazım Hikmet Kurtuluş Savaşı döneminde İstanbul'dan geçmişti Anadolu'ya bir dönem. Yani ona öğretmenlik yapıyorsa İstanbul'da yapıyordur mantıken diye düşünüyorum. Ya öbürlerinden bir tanesi divan edebiyatı şairi galiba Ahmet Haşim. Merdiven diye bir şiiri vardı. Garip bir şiirdi. Ahmet Hamdi Tanpınar'ı çok iyi bilmiyorum. Yani iki tane kitabını okudum sadece dediğim gibi. Öbürlerinin kitabını da okumadım. Türk Edebiyatı konusunda çok iyi olduğumu da iddia edemem. Yani açıkçası daha çok Latin Edebiyatı, Fransa Edebiyatı falan daha çok ilgimi çekiyor. Yani özellikle Güney Amerika konuları bence çok güzel açıklıyorlar, çok güzel anlatıyorlar. Az daha mantık yürütmeye çalışalım.
Yani bence cevap Ahmet Haşim. Ya, değil pardon, Ahmet Hamdi Tanpınar. Ama ben riske atmak istemiyorum. Ben çekilmek istiyorum. Son kararım. Yani şöyle bir şey var. Az önceki Plüton sorusunda cevabın Plüton olduğuna belli ölçüde emindim. Bunda sadece kendi mantığımla Ahmet Hamdi Tanpınar diyebiliyorum ve edebiyat derslerini dinlemiyordum. Bu yüzden açıkçası mantığımın doğru olduğuna da güvenemem. O yüzden bence doğru karar bu.
Aslında edebiyatla çok ilgim yok dedin ama bayağı da ilgin olduğunu anlattın.
Ya şöyle, ya şimdi ben bir dönem çok fazla kitap okumaya başladım ve edebiyatla ilgim o dönem arttı. Yani ben aslında hep kitap okuyordum ama böyle YKS'ye hazırlandığım dönemde özellikle kafamı dağıtmak için sürekli kitap okudum. Oradan beri de yani haftada işte iki yapamazsam bir kitap bitirmeye çalışıyorum. Ya benimki biraz şeydi, mantık yürütme. Cevap ne bu arada?
Dur, onu soracağız. Bir dakika şimdi. Aslında biraz evvel bir sürü şey söyledin. 3 tane seçeneği aslında kendin eledin. Yahya Kemal Beyatlı ne dedin? Nazım Hikmet'in hocası dedin.
Evet.
Evet. Ahmet Haşim için ne dedin?
Divan edebiyatı şairi.
Değil ama hadi öyle kabul edelim.
Şey mi? Ne? Yok değil şey. Servet-i Fünun muydu?
<laughs> Necip Fazıl için ne dedin?
O da farklı jenerasyondur yani. Bence. Ya
Yani bu durumda ne kalacaktı? Ahmet Hamdi Tanpınar kalacaktı değil mi? Yani aslında sen Ahmet Hamdi Tanpınar deseydin doğru cevap vermiş olacaksın. Aslında bulmuştun.
yani kendimi tebrik ediyorum. Güzel mantık yürütmüşüm.
Evet.
Bravo bana. Yani ya hiç pişman değilim çünkü ya tam olarak emin değildim. Yani yanlış çıksa üzülürdüm. Şu an üzgünlük hissediyor muyum? Tabii ki hissediyorum. Bir sonraki soruyu görmek çok isterdim ama yapacak bir şey yok.
Teşekkür ediyorum Kerem.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifliydi. Gerçekten çok keyifliydi.
<chuckles> Benim için de çok keyifli.
Bu arada annene ve babana da çok teşekkür ediyorum. Senin gibi böyle pırıl pırıl bir genç yetiştirmişler. Eminim ileride de çok güzel bir yolculuğun olacak.
Teşekkür ederim.
Başarılı bir yolculuğun olacak. İleride de mutlaka adını duyacağız.
Umarım öyle olur bakalım.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ve seni 300 bin lirayla uğurluyoruz. İyi akşamlar. Geldim, yanındayım.
<chuckles>
Gel buradan gidelim şöyle.
Tamam.
Bu senin çekin.
Teşekkür ederim. <chuckles> Çok güzel bir yarışmaydı.
Gel. Teşekkür ediyorum, gel.
<chuckles> Ben teşekkür ederim.